AYBENİZ GENER'le Ramazan Tarifleri programımızın 9. gününden herkese merhabalar. Bugünkü menümüzde lif açısından da oldukça zengin olan nohut yemeğini ekledim. Haydi gelin nohutun faydalarını önce göz atalım. Nohut, günlük beslenmenin bir parçası haline gelerek dengeli olarak tüketildiğinde çeşitli kronik hastalıkların oluşumunu engellemeye yardımcı olacak besin değerlerini içerir. Nohut aynı zamanda hayvansal olmayan bir protein kaynağı olarak da belirtilebilir. Vitamin ve minerallerle dolu olan nohut, beyindeki sinir sisteminin sorunsuz işlemesine yardımcı olan kolini de içerir. Nohutun faydaları şu şekilde sıralanabilir. Bitkisel protein kaynağıdır. Lif açısından yüksektir. Tip 2 diyabetin kontrol altına alınmasını sağlar. Kemiklerin güçlenmesinde etkilidir. Bugünkü menümüze göz attığımızda ise etli nohut yemeği, basmati pirinç pilavı ve yanında leziz cacığımız bulunmaktadır. Haydi gelin bugünkü menümüzde yer verdiğimiz etli nohutun malzemelerine göz atalım. Etli nohut için malzemeler: yarım kilo kuşbaşı doğranmış et, 1,5 su bardağı haşlanmış nohut, 1 adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber bulunmaktadır. Etlerimizi güzelce kuşbaşı halinde doğradıktan sonra haşlamaya bırakıyoruz. Onlar haşlanırken bir tarafta soğanlarımızı güzelce yemeklik doğruyoruz. Ardından yağ ile buluşturup pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Haşlanmış etlerimizi ekleyip salçamızı ilave ediyoruz. Ardından nohutlarımızı ekleyip suyunu koyuyoruz. Dilerseniz bu yemeğimizin içine et suyundan da katabilirsiniz. Yemeğimiz kaynadıktan sonra baharatlarımızı ekliyoruz ve yemeğimiz hazır. Basmati pilavımız için malzemeler: 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı basmati pirinç, 1,5 su bardağı et suyu. Yağımızı tencereye alıyoruz. Güzelce yıkadığımız pirinçleri ekliyoruz. Ardından güzelce kavurduktan sonra et suyumuzu da süzüp pilavımızı ekliyoruz. Altını kapatıp servise hazırlıyoruz. Cacık için malzemeler: 2 adet orta boy salatalık, 1,5 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı su, kuru nane, isteğe bağlı pul biber ve tuz. Cacığımızın yapılışına geçtiğimizde ise salatalıklarımızı istediğimiz şekilde doğrayıp veya rendeliyoruz. Ardından yoğurdumuzu suyla güzelce açtıktan sonra salatalıklarımızı ekliyoruz. Dilerseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra şahane menümüz hazırdır. Yemeklerimizin porsiyonlamasına geçecek olursak bir çukur tabak etli nohutumuzdan yiyoruz. Yanında ise bir kase yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar basmati pirinç pilavımızı ve bir kase de cacığımızı yiyebiliriz. Afiyet olsun. 9. günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.